Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 7000 kupadayım. Bugün kullanacağımız deste gelmiş geçmiş en iyi Pekka destelerinden bir tanesi olan bu deste. Zaten Pekka dendiğinde sanırım akla ilk gelen bu deste oluyor. Çünkü çok fazla kullanılan bir deste. Bakalım bizim elimizde nasıl şekillenecek. Hadi başlayalım. Evet, ben ekran kaydını açmayı unuttum. Birazcık rakip araması uzun sürdüğü için kapatmıştım. Neyse, geç olsun güç olmasın. Buradan sonra bakalım kaydedelim. Büyük ihtimalle elektrodev kullanan bir arkadaş. Pekka ile yakalamamız güzel oldu. Şu an atak yapmayacağım çünkü elektrom elimden çıktı ve rakipte cehennem ejderi var. Şöyle bir çarpma atabiliriz oraya. Ölmeyecek galiba ama canını bayağı bir azaltacağız. Güzel. Kuleden tek yiyecek büyük ihtimalle. Aslında Pekka desteleri elektrodeve anti olarak gözükebilir ama rakibin yan kartlarını savunurken bir anlık dalgınlık ile elektrodevi tutamayabiliyoruz. Bu yüzden her ne kadar anti gibi gözüksem de dikkatli oynamam lazım. Şöyle bir haydut bıraktım. Soldan gelen goblini şöyle çekmeye çalışalım. Tam oraya bir alev topu. Çok güzel. Keşke bir salise sonra gitseydi. Muhtemelen o goblini de almış olurduk ama her neyse, sorun değil. Şu an hasarda öndeyiz. Tam rakip iksiri dolduğu anda kart atıyor muhtemelen. Çünkü iksiri bizimle aynı olması lazım. Şöyle bir elektro bırakalım. Cehennem ejderi var diye elektroyu kullanmamazlık yapmıyorum. Çünkü cehennem ejderi çok da önemli bir kart değil. Elektro devi çıkarana kadar. Pekka'mı tabii ki kullanmıyorum. Elektro devini beklemek zorundayım. Tamam, şöyle arkadan bir büyülü okçu bırakalım. Şu an önüne elektro dev atarsa sağlam bir atak yapabilirim. Güzel. Şimdi yıldırımını kullanmak isteyebilir. Bu yüzden koçbaşımı bıraktım. Çok güzel. Büyülü okçuyu koruduk. Tamam, şu an sağlam bir atak yapacağız. Oraya bir alev topu. Evet, savundu sanki ama şöyle tersten de bir darlayalım. Hemen haydutu da bırakacağım çünkü elinde kasırgası var. Vurur musun? Çok iyisin. Tamam. Kara Prens'i sağ tarafa doğru çekmeyi deneyelim.
O büyülü okçuya vurmazsın diye düşünüyorum. Evet ama öldürmedi. Güzel. Şimdi bir yıldırım yiyebiliriz. Bu yüzden yanına kart atmayacağım. O bombacı vurmasın. Vurdu. Tamam, sağ tarafa fazla hasar verdiği için kartlarımı sol taraftan bırakacağım. Şöyle atak yaparak darlamaya devam edelim. Bakalım savunabilecek mi? Bir cehennem ejderi bekliyorum. Tamam, kullanmadı. Şöyle sol taraftan kart atabiliriz. Çünkü yıldırımını kullansa bile avantajlı olacağız. Güzel. Tamam, yaş cadısını kolay öldürdük. Şöyle bir Pekka. Elektrom elimde olduğu için hızlı bıraktım. Zaten o ittirdiği için cehennem ejderinin yörüngesinden çıktı. Şöyle onu çekelim. Tamam, kötü bir kasırga. Ona hemen bir alev topu atalım. Şu an güzel gidiyoruz. Aman kanka, bu ataklar beni oldukça korkutuyor. Soldan da atak yaptığımız için büyük ihtimalle yıldırım yetiştiremeyecek. Aynen, denemedi bile. Hemen bir darlamaya devam edelim. Şu an hasarda çok az bir fark var. Bu yüzden beni korkutuyor bu durum. Şöyle. Cadı ölsün. Tamam, niye elektro devi attı anlamadım ama. Şöyle soldan bir koçbaşı bırakacağım. Kafesine atabilir. Alev topunu yetiştirmem lazım. Çok güzel. Harikasın. Evet, kazandık. Bence iki tarafta hatasız oynadı ve maç güzel geçti. Bu emojiyi de yeni almıştım. 31 kupa aldık. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yolo. Ne oynadığını bilmiyorum. Bakalım öğreniriz. Bu arada sizlere güzel bir haberim var. ESL finallerinde biliyorsunuz ki Muhammed Light ile eşleşip sonrasında turnuvadan elenmiştik. Yani bir düzenleme yapmışlardı ve almamışlardı. Bu arada Tazı klon galiba. Her neyse, sonrasında turnuvadaki bir oyuncu banlandığı için 17. sıradaki oyuncuyu almak istediler. Bu da ben oluyorum. Yani tekrardan turnuvaya alınmış durumdayız. Şuraya bir alev topu atalım. Bu seferki rakibimiz Viper.
Muhammed Light'tan daha tehlikeli olduğunu düşünüyorum çünkü belirli destelerde çok fazla ustalaştığı için binici gibi. Anti tuttursak da yenmemiz oldukça zor olacak. Bu arada güzel savunduk. Şöyle darlamaya devam edelim. Turnuva maçları da yine 18'inde yani cumartesi günü olacak. YKS'den çıkıp turnuvaya doğru hazırlanmaya çalışacağız bakalım. Umarım bizim için güzel geçer. Turnuvanın nerede yayınlanacağını tam olarak bilmiyorum ama yayın başladığında Instagram'dan bununla ilgili bir hikaye paylaşacağım. Eğer takip etmek isterseniz linki açıklama kısmında var. Oradan haberdar olabilirsiniz. Şimdi maçımıza odaklanalım. Bu arada sağ ve sol kulenin canını aynı bırakmışız. Güzel bir tesadüf. Bu arada rakip tazı klon. Çok da bir yetenek gerektirmeyen deste zaten oldukça söylemiştim bunu videolarımda. Rakibin de oyun başlar başlamaz tazı atmasından anladık diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir Pekka'yı bıraktım. Hemen çarpmayı da atacağım oraya. Zaten tazının köpeciklerini alabilir bizim elektromuz. Muhtemelen şu an bir alev topu yiyebiliriz büyülü okçuya doğru. Ha, güzel okları varmış alev topu yerine. Bizim için daha güzel bir durum. Şöyle soldan bir atak yapalım. Çarpmamı da döndürdüğüme göre yani önünde haydut, arkasında hayalet var. Gitti arkasındaki büyülü okçuyu aldı. Tamam, her neyse. Şu an atak yapmam oldukça zor çünkü elinde iskelet ordusu var ve çarpmam yok. Şöyle çevirebilir miyim acaba? Soldan hayaleti bıraktım. Tamam, şu anda geldi elime. Büyük ihtimalle orduyu bekletecek. Tamam, çok güzel. Evet, şu an sağ taraf alev topuna düştüğü için savunmama gerek kalmadı. Onun için de sadece bir şu yeni aldığım emojiyi kullanacağım. Evet. Yani 26 kupa. Hiç yoktan iyidir. Hemen son maçımıza doğru geçelim. Evet, şöyle bol şans diyelim. İki kere berabere bıraktıktan sonra sonunda sağlam bir oyuncu alabildik. Şöyle bir hayalet. Tamam, güzel savunduk. Muhtemelen haydutlu bir köstebek destesi. Büyü olarak da roketi kullanıyordu sanırım. Felaket kulesi olduğu için birazcık sıkıntı. Ama nasıl oynamam gerektiğini biliyorum. Şöyle bir büyülü okçu bıraktım. Pekka'mı 2 kat iksire kadar elimden çıkartmamaya çalışacağım. Yani oraya kadar sadece kart çevirerek savunmam lazım.
Tamam, bir tane vuruş. Güzel. Tekrar bir köstebek yiyebiliriz şu anda. Evet, bu sefer soldan gelecek. Tamam, sağa sola atmayı seven bir oyuncu olduğu için şimdiye kadar tutturduk. Yine ben Pekka'yı çıkartmayacağım. Şöyle bir haydut bırakalım. Tamam, şöyle bir büyülü okçu bırakalım. Çünkü köstebek bırakmadı. Ben de iksirimin boşa gitmesini istemiyorum. Desteklemeyeceğim. Birazcık bekleyelim. Evet, şu anda Pekka'yı mecburen çıkartacağız. Çünkü elimizde kart kalmadı. Tamam, ufak bir hasar aldık. Çok da önemli değil. Şimdi felaket kulesi, evet, erken geldi. Bakalım, bir şeyler deneyeceğim ama evet, onu savunmak oldukça zor. En azından ona bir tane vurursan kuleyi alalım. Tamam, güzel. Tomruğunu da kullandı hatta, daha da güzel oldu. Şu an fazla bir hasar almadığımız için maç dengeli durumda, bakalım nereye kadar böyle gidecek. Pekka'mı hala çıkartmayacağım çünkü arkadan atarsam muhtemelen roketini kullanacak. Değişik bir yere attı ama hayaletimiz yine savundu. Tamam. Şimdi bırakabilirim arkadan. Çünkü iki tane farklı kartımız olduğu için sağ ve sol tarafta. Evet, güzel bir tomruk. Şu an birazcık hasar alacağız. Tamam, hiç yoktan iyidir. Şöyle bir büyülü okçu diyeceğim de çok geriden attı. Çarpmam elimde bekliyorum. Bir tane vurur musun kuleye? Ah, ikincisini de vursaydın çok iyi olacaktı ama. Şu an yine bir Pekka bırakabilirim çünkü elimde hayalet de var ve savunabilirim atağını. Tamam. Güzel bir haydut. Üstlerine bir elektro gerekecek. Tamam, kuleyi önden atarsa çok güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Soldan da bir atak yapacağım. Kule öl artık. Evet, çok da bir işe yaramadı ama olsun. Şimdi o goblinler vuracak muhtemelen ama ben bakmayıp sağdan bir Pekka bırakacağım. 3 kat iksire girmeden önce sağlam bir darlamalıyım. Şimdi güzel oldu bu. Evet, haydutu bekliyordum zaten. Şimdi onun önüne hemen bir koçbaşı atarsam elektro ölmeden. Çok güzel. Tomruğu da olmadığı için şu anda sağlam bir atak yapacağız.
Çok iyi gidiyoruz. Elektro ölmesi daha güzel olacaktı. Sağdan giden bir Pekka'mız var. Hadi bakalım. Büyülü okçu oradan çok fazla çalışacak. Haydut sen nesin öyle? Tamam, ikinci büyülü okçuyu bıraktım. Şu an çok iyi darlıyoruz. Hadi artık. Tamam, kuleye vurmaya başladık büyülü okçu sayesinde. Çok güzel. Hadi. Bir tane daha lazım şuradan. Evet, çok güzel. Kazandık. Bir haydut, ikincisi büyülü okçu bizi kurtaran kartlar oldu. Onun haricinde de bence çok güzel oynadık. Sağlam da bir kupa aldık. Yani bu rakibe karşı bu desteğiyle maç kazanmak güzel oldu. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.